Selamünaleyküm arkadaşlar. Belgin'in Bilgi Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile sizlerleyim. Nefis bir Antep dolması yapacağız. Ama bu sefer taze sebzelerle müthiş bir dolma yapacağız. Harika püf noktalarıyla ve muhteşem bir serüvenle sizlerle olacağım. Hadi buyurun o zaman tarifime geçelim. Evet arkadaşlar, işe öncelikle sebzelerimizi yıkamakla ve daha sonra içlerini oymakla başlayacağız. İstediğimiz sebzeyi dolma olarak kullanabiliriz. Bizler bugün domates dolması, biber dolması, kabak dolması, patlıcan dolması yapacağız Allah nasip ederse. Hepsi tazecik, hepsi böyle minicik, minimal boyutlarda muhteşem bir Antep yaz dolması yapacağız. Öncelikle sebzelerimizi oyacağız. Ardından dolma işlemiyle yine hep beraber olacağız. Evet, bütün dolmalarımız içleri oyulduktan sonra tepsimize yerleştirildi arkadaşlar. Tabi bunlar itinayla anneciğimin ellerinden geçti. Rabbim ona hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Her şey o kadar lezzetli, o kadar güzel ki hakikaten anne eli değmiş gibi. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? O kadar özenli içlerini oymuş ki hiçbirinde kusur yok. Allah annelerimizden bin kere razı olsun. Ömürlerine ömür versin inşallah. Benim canım annemin de Allah ömrüne ömür katsın. Evet, bu şekilde hepsini tek tek oydu. Şimdi dolum aşamasıyla beraber olacağız. Şimdi size Antep dolmalarında harika bir püf nokta söyleyeceğim arkadaşlar. Dolmalar oyulduktan sonra karabiber ve tuz karıştırılıp oyulan dolmaların içleri aynen bu şekilde parmağımızla her yerine gelecek şekilde karabiber ve tuz sürüyoruz her yerine. Bu hem dolmanın çok daha lezzetli olmasını hem de çok daha güzel pişmesini sağlıyormuş. Ben de ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Bu da sizler için güzel bir püf nokta olmuş oldu. Arkadaşlar biz yaklaşık 1,5 kilo kadar pirinç kullandık. Bunu biraz annem sıcak suda haşladı. Yaklaşık 3 büyük baş kadar da soğanı minik minik doğradı. Çiğden kullanacak yaz dolması olduğu için. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Biz bol baharatlı, bol acılı ve bol salçalı yapacağız. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, itinayla bütün dolmalarımız nefis bir şekilde dolduruldu. Patlıcanların alt kısımlarına annemler biraz böyle yaprak koydular arkadaşlar. Muhtemelen oralarda kesikler vardı. Onlar için bir yama oluşturdular. Söylediğim gibi bu bir Antep yaz dolması ve lezzetinden %100 memnun kalacağınız bir dolma. Evet, şimdi hepsini tencereye geç pişecekler alta, daha erken pişecekler üste gelecek şekilde yerleştiriliyor. Evet, aynen bu şekilde. Ağızları da yapraklarla kapatılıyor ve muhteşem dolmamız pişmek için hazırlanıyor. Muhteşem bir Antep sunumuyla daha sizlerleyim arkadaşlar. Antep yaz dolmamız hazır. Umarım sizler de çok beğendiniz. Kanalıma gelmeyi ve beni ziyaret etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.